Hostel'dan ayrılıyorum şimdi. Dün başka bir hostel'da kaldım. Bugün burada kaldım. Bu hostel'da. Şimdi e, otobüs terminaline gidiyorum. Oradan e, İngiltere'nin başka bir şehri olan Exeter'e gideceğim. İngiltere'de, Londra'da iki gün kaldım. Otobüse bineceğim şimdi. Gidip dört saat sürüyor. Buradan Londra'dan Exeter dört saat sürüyor gideceğim yer. Böyle Londra pahalı. Bu hostel'da on sekiz pound verdim. Tabi sabah kahvaltısı da vardı. on sekiz pound işte yaklaşık, siz hesaplayın dört çarpı. Böyle şimdi bir kruvasanla çay içtim. Kahvaltı saatini getir-, geçirdiğim için iki buçuk pound verdim. Güzeldi. O normaldi. Şimdi gidiyorum. Hava da soğuk burada. Biz Ağustos'un onu ama hırkayla geziyorum. Hava soğuk, rüzgar, her an yağmur yağabilir. Ne olacağı belli olmayan bir hava var Londra'da. Evet, şu an otobüs terminalindeyim. Exeter'a gideceğim. dört saatlik yolculuktan sonra Exeter'da olacağım. Break. Evet, şu an otobüsteyim. Bindim otobüse. Kalkmasını bekliyorum. Buçukta kalkacak. Evet, şu an İngiltere'nin Launceston kasabasındayım. Launceston, İngiltere'nin batısında bir kasaba. Aa, pazarı kaldırmışlar. Demin burada pazar vardı. Pazar bitmiş. Ne çabuk kaldırdılar ya pazarı. Vay. Ay. Burada böyle bir yer var. Members of the public and requested to remain outside the shaded area. Kasabanın burası merkezi. Böyle bir yerdeyiz. Burada üç tane Türk kebapçısı var Launceston kasabasında. üç tane Türk kebapçısı var. Böyle bir kasaba. Burası Barclays Bank. İngiltere'nin büyük bankalarından. Burada da var. Burada böyle çeşitli dükkanlar var. Sağda solda. Şu an tam merkezindeyim kasabanın. Bu kasaba küçük bir kasaba sanıyorum. Böyle Costa diye bir yer. Starbucks, Starbucks vari bir yer. Ama kapatmışlar. Saat beşte, dörtte, beşte kapatıyor bunlar. Buranın Starbucks'ı kapatmış. Şu an cumartesi saat beşe on var.
Kasaba bitmiş <laughs> durumda. Cumartesi ama kimse yok kasabada. Burası otel. Kasabanın tam merkezinde bir otel var. Burada yine Lloyds, Lloyds Bank. Tavukları.
On beş dakika.
Kadir abi sen hiç böyle yaptın var.
Evet. Ankara oğlum. Hadi becerin.
O ne ya, sosis mi?
Bıçak bıçak.
Kötü kokuyor ya.
Bıçak çekme ya.
Ha?
Zaten yarın içinden çek.
Yapsana oğlum.
Sen video mu alıyorsun?
O ne be?
Bıçak.
Ya içinden bıçak çıkıyor.
İçine düşürdü.
Hani kaç?
Gideceğiz Costa. Buranın ee, Starbucks'ı gibi bir yer. Şimdi oraya gidiyoruz.
Ödüyor.
Ha.
Yok. Evet benim diyorum hadi. Sat konuşacak yani.
Şu an Costa'nın içindeyiz. Kalabalık. Pazartesi. Kasabanın kasabadaki herkes buraya gelmiş. Değil mi?
Hepsi bu işte sonra.
Kendime hamburger yapacağım.
Çocuktan haberci olacak. <laughs>
Ha? Ne olacak?
S.
Haberci olacaksın diyor.
Ha. Ben belgesel çekmeyi düşünüyorum abi. Belgeselimi çeker giderim buradan. Evet bugün.
Niye olmaz?
Ha?
Niye olmaz?
Çok zengin olacak. Kadir yanında şarkı oluyor.
Ama konuşman lazım, senin anlatman lazım.
Ha ben belgesel benim hayatımı anlatayım anca ben.
Seninkini anlatacağız işte. İstersen yüzünü de şey yaparız, blurlarız. Yüzün gözükmesini istemiyorsan. <laughs> Sen, sen de konuşacaksın Bulgaristan'dan gelen. Bir Bulgar bir de Türkiye'den. Evet, şimdi kendime hamburger yapıyorum.
Biri Aksaray Çingene. <laughs> Biri Koca.
Türk restoranındayım. Türk fast foodcusunda. İngiltere'de Launceston, Launceston kasabasındayız.
Bulgaristan şoförü.
Ne var ya?
Süvarilik yapmak biraz.
Yok mu hiç?
Az kaldı.
Evet arkadaşlar, önce hamburger etimizi grille atıyoruz.
Bir akşam da yaparız.
Sonra ekmeklerimizi grille atıyoruz.
Ne?
Onları biraz kızartıyoruz.
Ne zaman?
Boş bir vaktimiz akşam da yaparız.
Ardından bir üç beş dakika kadar bir bu tarafını bir de öteki tarafını pişiriyoruz.
Akşam zor oluyor. Ben bakayım bir ay önce çıkmam diyor. Çıkmam ondan.
Ardından e, e, hamburger etimiz hazır oluyor.
Geç çıkar ne olur oraya.
Çekeceğim.
Ve pasta.
Ve hamburgerimiz hazır. Makinesini şu an açtı. Tavukları burada rafa yerleştirecek. Bir on dakika sonra dükkan açılacak.
Abi yakında haberlerde biz gazeteler. Sen ve Kadir.
Vay Moti. Sen ne kadardır buradasın Moti?
sekiz ay.
Hello. Uh, so three o'clock, yeah. Three, yeah. Evet, üçte açılacak dedik.
Şey geldi.
Birkaç müşteri geldi.
İçeride mi duruyor?
Yok, dışarı çıktı. üçte açılacak dedik.
Bulgaristan, Deli Orman.
Bulgaristan. Vay.
Razgrad.
Niye geldin buraya?
Çalışmaya, para kazanmaya.
Benim sorduğumda soru. <laughs>
Tatile geldim Kadir abi.
Tatile, tatile geldim burada <laughs> tavuk yapıyorum.
Evet.
Master yapıyor. Üniversite çift dikişle bitirdi, master yapıyor şimdi.
Tavuk.
Evet abi.
Tavuk master'ı.
Tavuk.
Ya sıkıcı ya Bulgaristan.
Neden?
Yani öyle bir değişiklik olsun diye geldim buraya.
<laughs> Evet, şu an
Şunu çek şunu. Koca dişli.
tavuklar rafa yerleştiriliyor. Dükkan açılmasına beş dakika var. Tavuk makinesi. Bunda pişiyor tavuklar. Evet, Kadir abi ikinci siparişlerini aldı. Ne yapıyorsun Kadir abi?
Pişiriyor, yemek pişiriyor.
Geldi. Kadir abi onları yapıyor. Kaçta açıyorsunuz dükkanı? üçte başlıyor.
Üçte açıyor, on birde kapatıyor.
Hazırlığa kaçta geliyorsunuz?
On iki.
on ikide, öğlen on ikide hazırlığa geliyorsunuz.
Öyle on. Üçte iş bitiyor, dükkan açılıyor. On ikide de gecede iş bitiyor.
Sonra uyumaya.
Uyumaya. Baş, başka yaptığın bir şey var mı desene her gün?
Bugün başka yaptığım bir şey var mı?
Yok. Her gün aynı abi.
Bugün bir yarım saat ka-
Hiçbir zaman değişmez. Bir yarım saat bugün bir değişiklik oldu. Bir kahve içtik üç, bir buçuk aydan sonra.
o kadar.
Thank you. Burger and ten wings. That one's yours, buddy. Thanks very much, mate. Try. And what drink would you like?
Dükkanın üst katı Muti'nin kaldığı yer. Muti'nin odası, Muti'nin evi. Muti burada kalıyor. Şimdi çamaşırları makineye atmaya geldik.
Hadi gel. At getir şunları.
Bir getirin. Soldaki taraf benim kaldığım yatak. Burada Muti kalıyor. Muti, Muttalip ismi, Bulgaristan Türkü. Bulgaristan'da yaşıyor. Onların burada çalışma izni olduğu için buraya gelmiş çalışmaya. İngiltere'de çalışıyor. Para biriktirip gidecek ülkesine. Orada bir kebap dükkanı ya da başka bir şey açmayı düşünüyor.
Oo, şu geçti gördün.
Kadir. Uh, Kad- Kadir Badir.
Ya.
He, he like boys.
<laughs> Evet, şimdi servise gidiyoruz. Hop. Şimdi servise gidiyoruz. <laughs> What was your name?
Sebastian.
Sebastian.
Yeah.
Aha, got it. Şimdi yemeğimizi müşteriye götürüyoruz. How long you been working here?
Uh, one year?
One year.
Yeah, something so. Yeah, from last summer.
And this in this shop. Uh,
Yeah, in the shop, yeah. In the shop. Good guys.
yeah.
Mustafa, amazing, honest.
Yeah, Mustafa abi. Yeah.
All of them. Never problems with them.
And before? Before here, what are you doing?
Before, <sighs> I was doing lots of things here, you know.
What are you doing? Mm.
I got bored very quick at work.
Mm.
Uh, if I, I, I learn quick, yeah?
Mm-hmm.
And if I learn something, then it's nothing more what I can learn. Then I, <laughs> I am bored and <laughs> I need change.
Yeah.
Yeah.
Evet, Polonya'dan buraya gelmiş çalışmaya. Önce Almanya'ya gitmiş. Belki diyor kendi ülkemde kalsam orada da bir şeyler olabilirdim diyor. Ama böyle. Was so quick. <laughs> You just left there. <laughs>
<laughs> No, he was he was on the door, you know.
Uh, <laughs>
Maybe window <laughs> seen something. You know, I
Can I take your face? Your face?
yeah.
Can I take? Yeah. Better. <laughs>
I I was working hard here always, yeah.
Yeah.
Maybe in that ten years time,
Mm-hmm.
I've been I was unemployed maybe, yeah, maybe one month.
Here. One month.
Yeah, yeah.
You didn't work here.
And because that was my choice, yeah.
I got it. Hmm. I got it.
Because I said I need a break or fuck that.
Mm-hmm. First, yeah.
My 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 fiance can go work a little bit because she said maybe I can go work, yeah.
Mm-hmm.
I was with my first son at home that time, yeah.
Mm-hmm.
But uh, if you're working for bad people, yeah, even if you work hard, then one thing what you can have, only back pain, <laughs> nothing more.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Back pain, yeah.
Yeah, nothing more.
Nothing more.
Because you always, you, you just number on the payroll, yeah.
Mm-hmm.
You, you know one. When you when you're working good and hard, then you're okay. But if something's wrong with you, then everybody not happy, you know.
Yeah. Yeah.
Till you give everything from yourself and make more, the oh, Sebastian, amazing, you know, you doing good job, good job.
Mm-hmm. Huh.
But when Sebastian starts some problems, like baby ill, I need to stay home, blah, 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 yeah. Then always boss not happy, yeah, because too much off.
Yeah.
And people are people are wrong, you know, people are sick, people are people going in wrong way, yeah, everywhere.
Mm, got it. Yeah.
Money, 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 expensive car, big house, this, this, show people how rich I am, what I have, you know, I am big fucking smart person, big car, you know.
Everywhere. Everywhere is same, yeah. Yeah. <laughs> Yeah.
And after what, he die?
He died.
With this in grave?
He's not nothing.
Nothing, yeah? It's no more like before, family.
Mm-hmm.
Now family just on the paper. If someone can put knife in your back, then make that always.
Yeah.
And doesn't matter, is your brother, is your sister.
Yeah. He becomes your your
Yeah, yeah, yeah. This comes about money or something, or when some family member is dying, everybody fighting, that house will be mine, that house will be mine, that I will, oh my God, it's, it's disaster. People not believe in nothing, you know, it's, people believe only in money, yeah?
yeah.
You know, I'm, Yeah, I, I am Christian guy.
It's nothing.
Yeah, you know, I, I grow up in the Catholic family, but I, I, I am not Catholic.
Hı hı. Hmm, Catholic family.
Yeah, I'm Christian, just Christian.
Hı hı.
I I try to do what is right on the Bible. Yeah, nothing more, nothing less.
Hı.
But but lots of people believe only in money. Yeah, I working with the uh, Muslim guys. They are amazing. You know, I, I, I never meet better people than than that people what I know here. You know, when I hear that bullshit, all the people are talking about, you know, Muslims, then they don't know.
Hı. Yeah.
They don't know.
They don't know.
Of course, you've got good Catholic, bad Catholic. You've got good Christian, bad Christian, good Muslim, bad Muslim.
Yeah.
You know, that is the religion. Religion. If someone won't make some way, then always what is the best is?
In everywhere, yeah, in everywhere there are all kinds of people.
Is religion. Yeah, yeah. All kinds of people everywhere.
Yeah.
It doesn't matter. Yeah.
Okay, yeah. Launceston'dayız. Kalenin oraya doğru geldim. Burada kocaman yeşillik alan. Şurada yukarıda evler var. Küçük bir kasaba, on bin kişilik falan. Launceston kasabası, İngiltere'nin Exeter şehrinin bir kasabası herhalde. İşte buraya Exeter'den bir saatte falan geliyorsunuz. Otobüsle Londra'dan buraya geçtim. Buradan da, oradan da buraya geldim. Burada tanıdıklar var. Onların e, kebap dükkanı var. Onların yukarıki katında kalıyorum şu an. Öyle takılıyorum burası. Yeşillik alan. Güzel. Şimdilik. İngiltere'nin koyunları şu an aşağıda otluyorlar. Launceston Kalesi'ne oraya doğru gittim ama kapalı olduğu için en tepeye çıkamadım. Yine her taraf yeşil alan. Burada böyle araları yirmi, on beş, yirmi, yirmi beş dakika olarak her yerde bir yani kasaba var. Kasabaların içinde Türk kebapçıları var. Kebap, pizza, e, bir de işte döner, tavuk satıyorlar. Tabii şeyine göre değişiyor. Kebapçı kimi tavuk sat-, satmıyor, kimi, kimi tavuk satıyor.